Mikrofonun arkasından herkese selamlar. Ben Ayşe. Bugün birazcık yalnızlık üzerine konuşalım. Bazen bir kalabalığa ait hissetmez insan kendini. Ortak bir amaç için orada bulunuyor olsa bile kendini o topluluğa ait hissedemez. Bunu diğerlerinin ilgi alanlarını beğenmediği için yapmaz çoğu zaman. Hatta kendini değiştirmeyi, onlara benzemeyi de dener. Ancak çoğu zaman bu hali bedeninde ve ruhunda eğreti durur. Çevresindeki kalabalığa rağmen kendini yalnız hissettiğini fark eder. Carl Gustav, yalnızlık insanın çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu görüşlere sahip olduğu zaman kendini yalnız hisseder demiştir. Bu görüşe göre belki de yalnızlaşma nedenimiz önemsediğimiz şeylerin çevremizdeki insanlar tarafından bizim kadar önemsenmemesidir. Düşüncelerimize, fikirlerimize, hayallerimize ortak olmayan, onları mantıklı ve makul bulmayan kişilerle doluysa etrafımız, zamanla onlardan uzaklaşır ve içimize kapanırız. Bu sadece bedenen olmaz, ruhen de olabilir. Buluştuğumuzda bedenimiz orada gülümserken ruhumuz ait hissetmediği muhabbetlerden dolayı biraz sıkıntı içinde olabilir. Bu da genelde bizim yalnızlığı seçmemize neden olur. Günümüzde yalnızlık, güzellemesi yapılan, önerilen ve özenilen bir durum gibi gösteriliyor son günlerde. Yalnız sinemaya gidin, yalnız alışveriş yapın, yalnız kitap okuyun, yalnızlıktan korkmayın, yalnızken kendinize yetmeyi bilin, tek başınıza dışarıda kahve için, yemek yiyin gibi önerilerle yalnızlık insanlara özenilecek bir makam gibi gösteriliyor. Yalnızken yapılan şeyler de keyif verebilir ve bu bazı terapilerde terapistler tarafından tavsiye de edilebilir. Fakat her gün yalnız kahve içen, her filmi yalnız izleyen insanlar ideal özgüvene sahip olmaktan ziyade bu yalnızlıktan biraz boğulmaya başlayabilir. Yani yalnızlık bireyden topluma yayılırsa, insanlar giderek yalnızlaşır ve bağımsızlaşırsa güzellemesi yapılan sonuçlar ortaya çıkar mı gerçekten? Toplumun geneline yalnızlığı yaymak gerçekten sanıldığı ve anlatıldığı gibi toplumu iyileştirebilir mi? Hadi dünyadaki yalnız hisseden ülkelere biraz bakalım. Japonya'da intihar oranları iki bin yirmi yılı sonrası yeniden yükselişe geçtiği için başbakan ülkeye bir yalnızlık bakanı atadı. Bu bakan yalnız yaşayan kişilerle ve bu kişilerin yaşadığı problemlerle ilgilenmekle görevlendirildi. Yalnızlık o kadar tehlikeli bir hal aldı ki sosyal yalnızlığı önlemek, insanlar arasında bağ kurmak ve bu bağı onaracak faaliyetler üretmek bir bakanın görevi haline geldi. Yalnızlık Bakanlığı üstelik sadece Japonya'ya ait de değil. Birleşik Krallık iki bin on sekiz yılında yalnızlıktan sorumlu bakanlık kurulduğunu açıklarken modern yaşamın üzücü ve yıpratıcı bir gerçeği ifadesini kullanmıştı.
Yaşlılar, hasta bakıcılar, ailesini kaybetmiş olanlar, aslında ailesi ve arkadaşları olan ama tecrübelerini, düşüncelerini paylaşacak kimsesi olmayanlar içinde bulunduğu yalnızlığı aşamamışlardı. Bugün Birleşik Krallık'ta insanlar Yalnızlık Bakanlığı kurulmasına rağmen hala çok yalnız. Araştırma şirketleri insanlara kendinizi ne sıklıkla yalnız hissediyorsunuz? Kendinizi dışlanmış hissediyor musunuz? Ne sıklıkla çevrenizden soyutlanmış hissediyorsunuz gibi sorular sorarak toplumun yalnızlık düzeyini ölçmeye çalışıyor. Sanat etkinlikleri, toplu eğlenceler düzenleyerek insanları sosyalleşmeye ve arkadaş edinmeye yönlendirmeye çalışıyorlar. Ancak hala yalnızlığı çözmüş değiller. İngiltere'de iki yüz binden fazla insan aylar boyunca kimseyle tek kelime konuşmadan yaşıyor. Genç yaşta anne olanlar, mülteciler, engelliler, çocuklar ve yaşlılar dünyada kendini en çok yalnız hissedenlerin başında geliyor. Yani modern çağın getirdiği teknolojik yeniliklerle beraber insanlar daha da yalnızlaşıyor ve bu bazı ülkelerin şimdiden önlemeye çalıştığı bir sorun olarak görülüyor. Tüm bu gerçeklerden dolayı ne zaman yalnızlıkla ilgili bir güzelleme görsem aklıma Yalnızlık Bakanlığı'nın ilgilendiği insanlardan biri olma ihtimalim geliyor ve içinde bulunduğum kendi kalabalığıma teşekkür ediyorum. Yalnızlık güzeldir. Yalnızken kendinize yetmek de güzeldir. Yalnız kahve içmek, yürüyüş yapmak, bunlar meditasyon görevi görebilir. Ruhunuzu da dinlendirir. Ben de bunları yapıyorum ve zevk alıyorum. Ancak içinde bulunduğunuz yalnızlık günün birinde seçiminiz değil, zorunluluğunuz olursa işte o zaman hayat da, yalnızlık da çekilmez hale gelir. Sevgili Orhan Veli'nin bir şiirinde söylediği gibi, bilmezler yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sessizlik insana? İnsan nasıl konuşur kendisiyle? Nasıl koşar aynalara? Bir cana hasret bilmezler. İçinde bulunduğunuz kalabalığa teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.